Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine moddayız. Ulan hangisini vursam karar veremedim. Aha. Biz havaya bakarken önümüze iki tane adam düşmüş. Bir türlü karar veremedim hangisini vuracağımı. Bu nereye düştü? Biz bir içeri girelim, yedek silahımızı bulalım diyeceğim. UMP buldum, geliyor. Oo. Çok güzel yedi ve hallettik. Tekmiş bu arkadaş. Güzel oldu. Şuradan da bir kask yelek bulmam lazım artık. Buradan direkt yeleği alacağım abi. Kaskımız var, yeleğimiz yok. 3 verir mi? Tabii ki de vermez. 2 yeleğimiz, 2 kaskımız var. Bence bir bahanemiz yok. Oynayabiliriz abi şu sağa doğru. Sağdan sıkıyorlar çünkü. Bir kutu var burada. Bıçağı kullanayım da ne olur ne olmaz. Neredesin? Aha burada. Ay cana bak. Adam güzel vurdu bu arada arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Beğenileri, paylaşımları da unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Özellikle tam ekran ve televizyondan izleyenler ekrana bir kere tıklayın. Hemen sol altta bir beğeni işareti çıkıyor. Oradan direkt rahatça beğeni atabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Önden sıkıyorlar. Aha sağ var. Bir dakika, adrenalini içelim abi. Enerjimiz bir fullensin, hızlanalım. Oynayacağım buraya. Kaç kişi acaba? O bıçağımızın süresi daha gelmemiş. Aha. Bu baygın. Sol var. Bu da baygın. Başka yok herhalde. Değil mi? Ses yok ama. Bu adama da küçük bir bakalım. Sonra diğer tarafa gideceğiz. Bu arada bende taş da var he. Bıçağı da güncelleyebilirim şu an. Arkadaşlar solumda bu adamı halledersem bıçağı güzelleştireceğim. Hemen önümde. Merdivende bu. Şuradan. Ay bak, adamın nereye baktığını gördünüz değil mi? Merdivenden geldiğimi düşündü bir an. Üf. Adam şok. Bir dakika ben şu bıçağı güncelleyeyim. Şuradan güzelleştirelim hızlıca. Önden sıkanlar var. Zaten 4 kişi kalmış. Biri de bu arada benim atladığım yerde. He. Onu da duydum. Merak etmeyin. Siz de duymuşsunuzdur. Ver abicim, ver abicim. 2 kişi kaldı. Şu öndeki adam vurdu. Direkt bıçağı kullanıp bunu vursam mı diyeceğim. Ah be, canı az. Bas abi, bas bas. Oha. Bizim de canımız az. Molotof.
Ve tamam. Bu gitti. Canımızı fullleyelim. Son bir kişi. O da bizim ilk atladığımız yerde arkadaşlar. Onun yerini biliyoruz. Bıçağımın süresi yok. Biraz dikkatli olmam lazım. Bak yine ses verdi. Tam olarak çözemedim ama. Burada mı? Görünmüyor. Bir fake. Bir önde galiba. Anam. Buradaymış. Ulan bir şey de yok. İnsan gider bir loot yapar, bir şey yapar. İki tane silah bulmuş oturmuş oraya direkt. Yalnız artık bu orta biraz daha erken açılıyor sanki, değil mi arkadaşlar? İlk başta ben burayı hallediyordum. Bir 2 dakika 3 dakika bekliyordum ya. Bu iyi olmuş bu arada. Ver abicim, ver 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 ver. Bir keskin vermedi galiba. 8 göremedim. MG P90. Aslında bir keskin görsem almak istiyorum ya. Bir M24 tarzı bir şey. Arkadaşlar çıkabiliriz. Burada işimiz bitti. Oo, Tokilerin üstünden geçiyoruz. Bence bir Toki yapalım ya. Kutular mutular var. Bayağı bir öğlen var burada. Adam da var. Hemen burada bu arada. Dur dur dur. Bu molotof kapıyı kırıyor zaten. Şöyle bir içeri. Karşıda solda var iki kişiler. Birinin yerini biliyorum. Aha yandı. E bu da patladı. Başka yok değil mi? Aa güzel hallettik ha. Bir molotof, bir bomba. Bu iş bitti. Kimse yok başka. Bayağı da adam vurmuşlar burada. Yolda bir tane McLaren var. O McLaren'ı alayım. Belki bir de bir fişek çıkar umuduyla tarama yapıyorum ama yok ya, bu Toki'de yani en son bir 2-3 yıl önce falan fişek çıkıyordu. Ses var. Adam mı acaba? Valla direkt oynayacağım. Solumda. Aha. Adam mı bot mu? Vallahi anlamadım. Adama da benziyordu, bota da benziyordu. Aha, bu bot işte bak. Bu bot. Bu normal bot. Diğeri karışık bir şeydi. Ortaya karışık yapmışlar. Şuradaki McLaren'ı alayım arkadaşlar. 13 kill'deyiz. 50 kişi var bu arada. Sayı güzel. Kill'imiz güzel. Ben bir Pochinki'ye gidelim buradan. Buralar da boş gibi ya. Aha bir dakika, paraşütle biri indi. Yalnız kalabalık indiler. Kalabalık indiler. Sağ sol. 2 mi?
Sola geçiyor. Oha! Ulan nasıl düşmedin? Yanması lazım. Yanmıyor da. O zaman patlaması lazım. Sol geliyor. Oo tamam tamam tamam. Bombayla da patlattık. Da o adam ilk başta nasıl düşmez ya? Yani P90 işte bu yüzden almıyorum arkadaşlar. Son videolarda biliyorsunuz, yayınlarda, videolarda bu silahtan bayağı bir vazgeçtik yani bildiğin. Artık direkt Groza falan alıyorum P90 varken. Hop nereye? Kardeşim buraya selam vermeden girilir mi? DBS'i varmış. Bunu iyi oldu aldığımız. Bunlar da bu arada yukarıdaki etkinliği halleden adamlar he. Bak bunda MG var. Diğerinde P90 vardı. ASA falan da var. Bunlar benim atladığım etkinliğin üst katını halleden kişiler. Aynen öyle. Biz altı vurduk. Onlar da yukarıyı vurmuş. Biz de bunları vurduk. Şimdi ben buradan bir fişek alırım. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bunu nerede atarız? Şu an bu bölgeyi hallettik. Alan ortası sayılırız. Doğma yerinde mi atsam ya? Bence doğma yerinde atalım. Ne olacak abi? İlla ki gelen olur bence. Aa bir dakika, dolu burası. Hadi. Bot var. Adam var. Pompalısı var. Tamam, biz burada nasıl oynayacağımızı biliyoruz abi. Sıkıntı yok. Hızlıca şöyle çatıya çıkıyoruz, tamam mı? Şöyle. Evet. Şu an bayağı bir güvendeyiz diyeceğim. Kardeşim siz güvende değilsiniz. Bu bottu. Altta adam. Şunun doğması var. Onu çıkaralım aradan. Diğeri altta. Aha. Tamam, bu da baygın diyeceğim. Yo. Öldü mü? Bayıldı. Var mı acaba başka? Kontrolümü yapacağım, merak etmeyin. Bıçağımla. Bence yok ama biz yine de bakalım. Sağlamda olalım. Anam. Oo kardeşim eskide kaldı, eskide. Artık böyle pusu olaylarını yemiyoruz. Bıçağımız var. Hem hızlandırıyor hem de ölsek geri doğuyorduk. Hiç problemimiz olmayacaktı. Nasıl yatmış küçük odada ya? Aha. Oo. Baygın. Bunun tekeri mi gitti? Niye öyle döndü o? Bas abi, bas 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 bas. Kaldır kendini. Koş ulan deve. Geldim geldim, bırak. Hop gitti. Yalnız güzel hallettik burayı. Başka gelen olur mu acaba? Ben şu balkona bir geçeyim. Şu vurduğum adamlara bir bakalım.
Ne varmış sende? Şok cihazın vardı. Belki bir M24 vardır diyeceğim ama yokmuş. Şunları atalım. Deve. Oo. Durdular mı? Durdular. Vallahi durdular. Allah, kötü evde yakalandım. Keşke orada ben olsaydım. Bomba çekti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bunlar burayı bayağı bir uçuracak. En güvenli yer burası. Atın atın. 5 saniye. Bıçağımla dalacağım bu arada. Şurada kullanalım. Basalım. Sağ var o bot. Ona şu an bulaşmayacağım. Bu baygın. Diğer üstte. Oo, araba geldi. Abi bura karışıyor. Bu tamam. Bu da tamam. Çek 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 çek. Karşıda. Lan bot bir dur. Şunu da çekeyim. Aha, çatıya çıkıyor galiba. Hop hop hop, oraya çıkma. Oraya çıkma şu an. Bak ne güzel oynuyoruz. Keyfimiz bozulmasın. Ben çıkınca güzel oluyor da rakip çıkınca sıkıntı. Bomba atmaz değil mi daha? Şarjörlerimizi değiştirelim, ne olur ne olmaz. Bir takım daha kafa atar, bir şey olur. Aşağı atladı bu. Bir kapıyı bir kırayım. Şu molotof. Merdivenden aşağı doğru kayıp adamı yakar mı? Ses vermesi lazım. Solda. Tamam bak şu camdan atarsam. Aha. Oo, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kaldırmaya geçiyor. Yalnız güzel hallettik. Vallahi güzel hallettik. Bizim fişeğimiz de geldi bu arada. Bunlar inşallah çökmemiştir. Deveyi alayım. Buradan bize bir AVM ver. Bak keyfimiz yerine gelsin. MK Groza. Olsun. Olsun, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şu an iki tane yamyam silahım var. MG'nin yanına P90. Şu an hiç değiştirmek istemedim. Keskin bulana kadar devam. Aha, Pochinki'ye. Aa, bana sıkıyor. E gelirim. Selamun aleyküm. Çok yedi. Ah be kardeşim. Ne güzel yolumdayım, gidiyorum. Pompalı Thompson. Bu adamlar niye loot yapmıyor ya?
Önümden biri koşuyor. Araba da geliyor. Allah, ezdim valla. Tek mi? Tamam. İkisi de gitti. Yalnız bayıldı. Bir dakika, bunların diğer arkadaşları da olabilir. Nereye gitti lan bu? Aha. He. Adama bak. Bir an göremedim. Köprüden acaba bunun arkadaşları gelir mi? Köprü tarafından geldi çünkü. Biz şöyle yapalım. Gidelim. Arabamıza bir benzin basalım, tamam mı arkadaşlar? Benzin basarken bakarız. Gelen olur, giden olur. Hem benzinimiz fullensin hem adamlara bakalım. Ama görünen yok gibi. Aha! Araba sesi. Vallahi araba sesi. Durdu. Kaç kişiler? Vallahi bir bombalayacağım. Burası güzel gibi. Buradan bıçağımı kullanıp oynayacağım direkt. Arabada bir baygın. Var mı başka? Galiba yok. Ama takım kökü demedi. Bunun da arkadaşı var diyeceğim. İşte bu. Sonunda keskini bulduk ve sağlamını bulduk. A, M, R. Ulan 5 kişi kaldı. Ne yapacağım şimdi ben bu silahı? Kimi vuracağım? Kaldırma yerinde de bir... Lan bir dakika. Bunun içinde adam yok değil mi? Geçen günkü gibi. Ya adam yan koltuktaymış, haberim yok ya. Şaka gibi ya. O videoyu izlediniz değil mi? Abi adama resmen tur attırmışız. Bu buggy ne yapıyor burada? Aha, adam var. Vallahi adam var. Tamam. Karşılıklı bir bombalaşalım seninle. Şu bir. Şu iki de bu kötü oldu biraz. 3 geliyor. Bak bu iyi gibi. Sismo. Adamda bomba yok galiba. Bak o zaman bu güzel bomba. Sizin için gelsin. Aa, düşmesi lazımdı. Canı yok. Ben size söyleyeyim, ben oynuyorum. Canı yoktu. Gerçekten canı yoktu. Sizin için o attığım bombada canı yoktu yani. Son 3. Motor. Aa. Adam korkudan öldü lan. Korkudan gitti. Motordan düştü.
Lan neredesiniz? 2 saattir tur atıyorum. Bak. Bak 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 bak. Nerede yatıyor bak. Abi. Kaç tur attım biliyor musunuz? Geldi şimdi bunu bul. Bu defa kaç tur atacağım acaba? Tarlaya vermiş alanı. Çık artık çık, sen vur beni, sen ne olur. Abi o kadar çok tur attım ki yok, adam yok. Nereye yattın? Neredesin? Köşelerden köşelerden geziyorum, yine yok. Alan nereye verecek? Nereye verirse oradadır bu arada. Aha kulübede mi lan? Aa burada. 50 kere baktım ben buraya. Bak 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 tipe bak. Elinde grozak, üstünde yeşil bitki. Al. Ya kaç dakikadır arıyorum var ya. Arkadaşlar bir maç daha atacağız.
We are number one.
Beğenileri unutmayın. 33 kill. Tekrardan şöyle inişimi yapıyorum. Hop. Ver abi DP ver. Bu baygın. Lan. Çek o bıçağını. Direkt 2 kill ile başladık. Kask yelek de var. Allah arkadaşlar beni tutmayın. Beni tutmayın, ben gidiyorum. Bırakın beni. Bu gitti. Önden birini vurdu bu arada. Önüm var. Anam. Oo. Seni gidi seni. Benim kitim yok. Ne yapacağız şimdi? Kit bulmam lazım. Sağa yanaşıyor. Hop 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 hop. Geri çıkma. Geri çıkma. Öyle bir şey yok. Bir kit bulup geliyorum, tamam mı? Orada bekle dayıoğlu. Orada bir yerde o adam çünkü. Bir kit. Bir tane kit. Allah. iki tane şarjör buldum. Olaya bak. Oyun bana resmen burada UMP ve Uzi oyna diyor. Ama kit vermiyorum diyor. Bu adam buradaydı ama. Aha kit buldum. Çıkmış mı buradan? İyi bari. Biz canımızı basalım. Direkt oynayalım. Solum dolu bak. Duyuyorsunuz değil mi? Bu baygın. Çok yedim. Ama sağdan gösterip soldan vurmak her zaman tutar. En sevdiğim taktiklerden biridir. Sağ gösterip sol vuracaksın abi. Ya da sol gösterip sağ vuracaksın. Yani onu ayarlayın arkadaşlar. Bana bakmayın, ben manyağım. Bazen değişik değişik hareketler de yapıyorum. Hatta bu yüzden çok ölüyorum. Mesela şimdi buraya dalacağım. Bizde durmak yok.
Biraz yedi. Bir molotof. Allah, sıkıştı ki oraya. Bak buraya bir bomba. Olur da molotof biterse kaçarsa diye koşu yoluna bir bomba. Sola giderse de oraya da bir bomba. Bu adam ne yapsın? Bu adam ne yapsın yani? Bu adamın orada kurtulma şansı yok. Yok abi. Ne yapacak? Adamın her tarafını kapattık. Burada. Lan bombam yok. Aha. Tamam. Biraz erken mi attın sanki molotof'u? Biraz daha beklesen yeni oyuna geçerdik. Adam molotof'u çekti. Patates gibi durdu önümde. Bu arada son 4 kişiye 8 kill almışız. Ne ara aldık bilmiyorum. Konuşurken 8 kill olmuşuz. Çok hızlı geçiyor ya. Abi bu oyundan keyif alıyorum. Tamam. Bu oyundan keyif alırken size de video ürettiğim için aşırı güzel geçiyor zaman. Anam. Hop. Sakin. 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 Sakin da yolları. Evet. Evet. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Gelin bakayım böyle. Bir de yakından görelim sizi. Vallahi geliyor. Oğlum şaka yaptım lan. Hemen de ciddiye alıyorsunuz he. Geldi geldi, sağdan geldi. Oo. Lan yemedi. Bu baygın. Canaz. Bu da baygın. Evet gel sen de gel. Bakalım uzaktan iyisin. Yakından da iyi misin? Aynı taktik tutar mı acaba? <laughs> İkisi gitti. Birebiriz bu adamla. Ben bir enerji içeyim. Arkama molotof geldi. Sağda. Tamam çekmedim arkadaşını. Dur orada dur. Geliyor. Ulan kaçtı be. Aa, sen orada arkadaşını mı kaldıracaksın? Yok yok yok, şaka yapıyorsun. Öyle bir şey yapmazsın herhalde. Vallahi yapıyormuş. Ya kardeşim. Buradan kaldırtırlar mı? Burası bitti. Hallettik. Neyse arkadaşlar ben ne diyordum? Ya şimdi bu oyunu zaten keyif alarak oynuyorum. Bir de size video ürettiğim için böyle güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle tüm yorumları okuyorum. Manyak gibi. Çünkü seviyorum. Yani işimi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Ayrıca size video çıkartmayı da seviyorum. Bu yüzden tüm yorumları manyak gibi okuyorum böyle çat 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 kalp atıyorum falan bir şeyler yapıyorum. Size güzel yorum yaptığınız için daha çok böyle güzel oluyor benim için. O yüzden her zaman keyif almaya devam.
Siz varsanız ben varım. Siz yoksanız abi ben de giderim. Ne yapayım? Video çekecek biri kalmayınca gideriz. Kendimize başka bir şey yaparız. Şu bıçağı güzelleştireyim arkadaşlar. Buradan çıkayım artık değil mi? Devam. Ulan şu trafonun üstüne ineceğim. İneceğim artık ya. Çıldırdım. Bir türlü inemiyorum şunun üstüne. Aa! Aa! Ayağım kaydı yine. Yine çıkamadım. Oo, sol dolu. Yat abi spreye. Oo, solda da biri var. O adamın kafa, yelek, melek her şeyi uçtu. Ben oraya bir devemle gireyim. Gelin buraya. Aha. Bir dakika, arkadaşı var, arkam var. Şöyle yapıyoruz. Burada bıçağımızı kullanıyoruz. Sol. Bir dur. İki baygın. Soldaki bottu galiba. Buradan sıkan vardı, geliyor. 3 baygın. Diğerini de gördüm. Bir tane daha var arkada. Canımız fullendi. Aha, kayadaymış. 4 baygın. 5 baygın. 6 baygın. Temiz. Budur. 10 numara. Livik. Seviyorum. Bir şarjör. Güzel oldu bu. Arkadaşlar bence gidebiliriz. 17 kill. Son 12 kişi. Önüm dolu. Tamam. Geliyorum. Kime sıkıyor acaba? Ha, buraya vuruyormuş. Aman aman. Oo, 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 ay. Livik sevmiyorum. Sevmiyorum. Şimdi orada bir Livik'i sevmiyorum diye bir şey dedim az önce ama Livik'i seviyorum şimdi. Yalan olmasın. Ama böyle arada kalınca da sıkıntı oluyor. Yani Livik böyle biraz araya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar güzel maçtı. Hakkını yememek lazım. Hakkımızı yemeyelim. <laughs> İki maçta da güzel şeyler yaptık. Burada da 17 kill aldık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kesinlikle. Şimdi size RP'yi göstereceğim arkadaşlar. RP'yi göstermeyi unutmuşum ben, biliyorsunuz bu tarz huylarım yoktur. RP'yi soranlar var. Çünkü oyunu bırakanlar var. RP'de neler geldiğini göstereyim sizlere. Arkadaşlar şimdi yeni gelen RP şöyle. Sezon yeni sıfırlandı biliyorsunuz. Şuradan hemen bakayım. Şöyle bir uçağımız var. Ondan sonra zaten biliyorsunuz böyle UC'ler de veriyor. Mesela 720 UC'ye RP açıyorsunuz. Size 720 UC'yi geri veriyor. O yüzden RP zaten 10 numara bir şey arkadaşlar. Şurada bir Akrebimiz var. Yine desenli. Şöyle bir dansımız var. Emoji. Bu da destansı bu arada. Onu da söyleyeyim. Yine UC'leri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada bir grafitiler var. Şöyle bir set var. Saçla beraber. Buraya gelelim. Şöyle biraz daha. Burada bir tavşan kulağımız var efendim. Burada bir mutantımız var arkadaşlar. Şöyle bir fena bir şeymiş abi. Güzelmiş bu arada. Valla güzelmiş. Mutant. Sevdim. Güzel. Bir VSS gelmiş. Pembe pembe. Devenin deseni gelmiş. Bu arada zaten her modda biliyorsunuz böyle deve desenleri de geliyor. Şöyle de bir set var. Şöyle sizi çok bekletmeden direkt 100 seviyeye bakacağım. Böyle bir M7 var. M7 de güzelmiş bu arada. 3 tane 4 tane silah deseni var arkadaşlar. RP'de güzel. Ve şöyle bir 100 seviye elbisemiz var. Bu da bu tavşan seti vardı ya, ona benziyor. Bu katil tavşan mı? Ne bu? Bakayım bir. Ses yok ama. Ne bu? Yamalı tavşan seti. Katil tavşan olsa daha iyi. Ona benziyor. Yamalı tavşan setiymiş bu da arkadaşlar. Buradan zaten biliyorsunuz RP'yi açtığınız zaman tekrardan UC'nizi geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da şöyle ekstra ödüller alabiliyorsunuz. Mesela 10 milyonu aşmış. Yani 10 milyon kişiyi aşmış yine RP etkinliği. Ve buradan da yine 100 seviye olduktan sonra kendinize güzel güzel artan puanlarınızla ödüller alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle olsun. Böyle göstermiş olalım. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.